Kuş düşmez. Kuş.
Kuş düşmez. Kuş oraya yapışmış böyle. Elleriyle tutuyor bak orada.
Evet.
Şuradan bak tutuyor. Tutunmuş oraya kocaman böyle küçük küçük elleriyle. Büyük elleri yok. Beğendin mi kuşları?
Evet.
Çok mu beğendin?
Evet.
Hangisini sevdin daha çok?
Mamiye.
Onu eve mi götürmek istiyorsun?
Evet.
Çok mu güzel?
Evet.
O zaman sarı da benim olsun.
Tamam.
<laughs>
Mamiye. Ben duyuyor mu? Mamiye. Seni duyuyorum ya. Bakıyorlar hemen. Çırı çırı. Ama ben çırığın kuyruğunu tutmak istiyorum.
Olmaz ama. Olmaz ki. Kuyruğunu tutamazsın. Kuyruğunu tutamazsın ki. Kuyruğu acır.
Kafasını.
Kafası da acır. Şimdi kafesteler, daha çok küçükler değil mi? Bak çok tatlılar.
Evet.
Yemek yiyor bir tanesi şurada. Yukarıdan çek. Çok tatlı yiyorlar. Ay çok çok değişik sesler çıkıyor. Çıt çıt.
Tut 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 tut.
<laughs>
Tut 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 tut.
Konuşuyor benimle galiba. <laughs>
Annem konuştu bir tane.
Hı hı.
Annem bu şey yemiş.
Bak yanaklarında beyazlık var.
Bak ha. Ne?
Sarı olanın yanaklarında beyazlık var. Aa bak.
Evet.
Şuralarında, yanaklarında.
Yanakları burun.
Yanaklarında çok tatlı.
Yanak yanak. Yanakları burnu.
Çok mu tatlı? <laughs>
Bir tane ışık geliyor. Anam korktum.
Korktu. Bak sarıyı mı beğendin, maviyi mi beğendin?
Şunu ikisini beğendim.
Sarı en çok hangisini beğendin?
Mami şunu.
Ha, en çok bir tanesini seçeceğiz.
Ben mamiyi beğendim.
Maviyi mi beğendin?
Evet.
Sen mavi rengi seviyor musun?
Evet. Mavi.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çıkaracağım. Çıkaracağım, almayacağım.
Mavi alacak mısın?
Evet, evime taşıyacağım ya.
<laughs> Evine mi götüreceksin?
Uçmuyor. Uçmuyor bu.
Uçmuyorlar mı? Öyle dursunlar. Dinleniyorlar. Belki yorulmuşlardır. Değil mi?
Kavuşunu buraya getirdin tam.